Herkese yeniden merhaba. Bugün birlikte Brit Awards'un kırmızı halı looklarına bakıyoruz. Sabrina Carpenter, Alexander McQueen imzalı böyle bir gece elbisesiyle, yani ben bu rengi ona yakıştırdım ve elbisenin dizaynını da çok beğendim. Bazı insanlar fazla alaturka bulsa da zaten bu markanın kendi vizyonu ve bence çok iyi taşımış. Tek bir sıkıntı var. Allık körlüğü. Yani çok fazla bir makyaj var ve saçlarını daha düz tercih etse çok cool bir görünüm olacaktı. Bence tek sıkıntı saçlarının çok fazla volümlü olması burada. Charli XCX ise Dilara Fındıkoğlu tasarımı bir elbise içerisinde oldukça gotik bir imaj sergiliyor. Ben çok beğendim. Sadece bu düz stilettolar yerine daha marjinal bir ikonik ayakkabı kullanılabilirdi. Genel hali kendi tarzıyla çok uyumlu. Jorja Smith'in elbisesi hakkında ne diyeceğimi bilemiyorum. Bazı yakıştırmalar, benzetmeler yapıyorum ama sonrasında yapmak da istemiyorum. Sonuçta bu bir tasarım ama renkler ne kadar güzel olsa da kullanılan materyal pek iyi durmuyor ve kalıp da pek iyi durmuyor. Flo'yu Destiny's Child'a benzeten tek kişi ben miyim? Auraları, vibe'ları, kostümleri bile Destiny's Child'ı anımsatıyor. Yani beni o zamanlara götürdü. Ben çok beğendim. Bu R&B grubun zaten şarkılarını da ara ara beğeniyordum ama şu an kırmızı halıda da müthiş duruyorlar yan yana.